Düğünlerde mesela maddi durumu iyi değil damadın. Düğün yapılacak. Bu yönetimdeki belirli bir bütçe vardır. O bütçeden yarısını temin etmek şartıyla, yarısını damadın bütçesine göre davul zurna getirtirir ve 2 gün, 3 gün oynanır.
Sonra işte gider kesir kesme derlerdi eskiden. Belki siz bilmezsiniz. Kesir kesme şu işte ne alacaklar, ne verecekler. Giderlerdi işte kıza işte elbise alacaklar, kıyafetlerini alacaklar, işte yatak alacaklar eski şeylerle, işte bugün diyelim mobilya diyoruz. Eskiden mobilya çok ağırlıklı değil. Çok eski zamanlardan bahsediyorum tabii, 50 sene önceki yıllar. İşte ne alacak? Yatak alacak, yorgan alacak işte. Hatta yünlerinin bile ne kadar yün verecekler onların hesabını yaparlardı. Ondan sonra işte ne kadar kumaş alacaklar, ne kadar elbiselik alacaklar. Daha çok ayakkabı alırlardı eskiden. <clears throat> Hatta hatırlıyorum, çok ayakkabı alırlar, kız tarafına gönderirlerdi. Onlar da işte akrabalarına dağıtırlardı ayakkabıları. Böyle bir
Nasıl olurdu?
Büyük bir tespinin içinde pilav yapılırdı. Pilavın içine tavuk koyarlardı ve erkeğin, damatın arkadaşları bir araya toplanırdı. O kaşığa, pilava kim ilk önce kaşık sürerse o damatın sadıcı olurdu.
Yani hazır şey olmuş.
Aynen.
Eğer görücü usulü ise önce kadınlar gider kendi aralarında konuşurlar. Erkek ve kız tarafından işte anne, anneleri filan veya yengesi. Bu şekilde bir randevu oluştururlar. Ondan sonra erkekler gider kız ister.
Sözde kahve verildi. Ondan sonra kahvaltı verildi. Erkekler, bayanlar geldi. Öyle kesildi söz. Kahve içildi.
Peki nişan töreni
Söz kesme nasıl olurdu? Haber verirsin kız tarafına ki biz söz kesmeye geleceğiz. Onlar da hazırlık yaparlar. Yemek hazırlarlar, kahvaltı hazırlarlar. Anladın mı? Gidersin oraya, bir de kahve getirirler. Kahveyi içersin. Kahveye de para atarlar tablaya. Ondan sonra kahvaltıyı yaparsın. Yüzüğü takar gelirsin.
Peki.
Düğünler de davul zurnayla olurdu. Kına gecesileri şeylerinde oyun yapardılar arkadaşlar arasında.
Nasıl oldu?
3 gün.
3 gün devam ederdi. Birinci günü yemek yaparlar. İkinci günü gelirler, çeyizi, kızın çeyizi gider erkek tarafına. Öğleden önce gelirler, toplanırlar, büyükler gelir, alırlar, çeyizi yazarlar. Kızın çeyizi babası ne vermiş diye. Onları yazarlar. Ondan sonra kızın çeyizi gider erkek tarafına. Birkaç kişi kızın tarafından gidip onları düzerler. Yani kızın odasına düzerler. Evi nereyse. Genelde kayınvalidelerinin yanına giderdiler gelinler. O zaman yani birlik otururdular. Ondan sonra işte böyle.
Bahseder misiniz?
Kına gecesi olurdu. Şöyle düğünden bir gün önce, örneğin cumartesi günü öğlende başlardı. Pazar düğünümüzdü. Cuma günü öğleden sonra düğün başlardı. Akşam işte yemek yenirdi. Ondan sonra kınalar yakılırdı geç saatlerde. Bazı oyunlar falan oynanırdı.
Bildiğim kadarıyla kız tarafı hazırlanınca belli, genelde öğleden sonra, öğlen namazından sonra hazır olur gelin.
Pazar.
Erkek tarafı damat gitmez tabii. Erkek tarafı kayınpeder ve diğer yakınları gider, gelini araçla alırlar, gelirler. Damadın bulunduğu evin önünden geçerken damat üstten bir şeyler seper kafasından aşağıya.
Kapıda gelin damat bir olurdular. Çıkar damat bacadan çerez seperdi. Eskinin düğünü öyleydi. Şimdi salonlarda olduğu için olmuyor. Eskiden arkadaşlar erkeğin bacada çerez seperdi gelinin başından aşağı. Ondan sonra gelini alırdılar içeri. Oğlanı da alırdı getirir delikanlılar. Akşama kadar beklerdiler. Gelin de evde beklerdiler. Akşam gelirdiler, damatı içeri atardılar. Yani salon malon yoktu. Öyle düğünümüz öyleydi. Eskinin düğünleri öyleydi.
Bunlar değişti. Düğün töreninde.
Yani günümüzde biraz daha farklılaştı tabii ki. Eskiden daha farklı ortamlar vardı. Şimdi daha farklı tabii.
Vurdular. Elinde zaten onun bağlı mendili var. Mendilin içi çerez dolu. İçinde paralar var, bozuk paralar. O işte gelirdi kapıya, orada inerdi. Alırdılar içeri, kapının önüne geçerken, eve geçerken bacadan aşağı, başından aşağı çerezi dökerdiler. Hepsi işte böyle yani.